Hepinize merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Reddit Teddy'nin görevini nasıl tamamlayacağınızı göstereceğim. Yeni yıl güncellemesindeki bu görev. Önce gelin görevi başlatalım. Seashell Shooting diyelim. Seashell mi? Bu arada şunu söyleyeyim, en zor görev ya. Geçen yıl en zor görev buydu. Bu yıl çok daha kolay bu arada diğer, hani bilmiyorum, belki ben geçen yıldan tecrübeli olduğum içindir ama bana bu yıl çok daha kolay geldi. Bugün tam 3 görev bitirdim. Neyse, size tavsiyem arkadaşlar, şöyle gidelim. Ne diyeceğimi de unuttum gerçi ama. Şu arkalara falan bakın. Bir de bu seashell'lerin ışıkları böyle havadan böyle bir şey oluyor. Hani bir <laughs> sinyal gibi bir şey oluyor. <laughs> Anlatabildim mi bilmiyorum ama bir havadan bir ışın iniyor yani. Buralarda olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Bakın. Şu disko topunun tepesine bakalım. Orada olma ihtimali var. Geçen yıl vardı çünkü. Ya işte bakın böyle bir sinyali var. Böyle. Onlara dikkat edin. Şöyle bir bakalım başka nerede sinyal var. Bakın yanıp sönüyorlar. Bu yüzden bunları bulmak bir tık kolay ama kanalizasyonlardakileri bulmak biraz zor maalesef. Gel. Tamam. Şöyle bakalım. Başka nerede ışın var acaba? Şunların tepelerine bakın. Buralarda oluyor çünkü. Bakın buralara da bakın. Burada bir tane buldum. Şimdiden 5 tane topladım gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum, belki ben geçen yıldan dediğim gibi tecrübeli olduğum için ama bu yılki görevler bana daha kolay geldi. Buralara da bakın. Ben de sanırım burada yok ama sizde olabilir. Buralara da bakın. Buraların aralarında falan olabilir. Ne buldum. Güzel.
Böyle kenarlara da bakalım. Aa, burada da varmış bakın. Güzel. Bu yıl daha kolay yapmışlar. Kanalizasyonlar acaba bu yıl yine var mı? Umarım yoktur. Çünkü geçen yıl beni en çok zorlayan kanalizasyonlardakiler olmuştu. Umarım bu yıl koymamışlardır kanalizasyona.
Kanalizasyonda olduğu zaman gördüğünüz gibi böyle bir ışın oluyor ama altında bir deniz kabuğu olmuyor. Kanalizasyonda bu arada çok fazla gezmemek için size bir taktik vereceğim. Girerken bakın ne kadar uzaklıkta, ona göre aralara girin. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da buldum. Bu arada ben 14 tane topladım. Sonra sonuncuyu bulamayınca tekrardan başlattım görevi. Neyse şimdi Red Teddy ile konuşmaya gidiyoruz. Evet, geldim. Hemen konuşalım. Evet, close diyorum. Mikrofon kazanacağız. Bu arada size küçük bir tavsiye vereyim. Önce kanalizasyondakileri toplayın. Böyle 5-6 tane falan topladıktan sonra etraftakileri toplayın. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.